Türkiye'nin güneydoğusunda, Mardin'in Nusaybin ilçesinde, gündüzleri sıradan bir tepe gibi görünen ama geceleri kimsenin yaklaşmaya cesaret edemediği bir yer var: Gırnavas Höyüğü. Burası arkeologlar için tarihi bir alan olsa da, yerel halk için çok daha korkunç bir anlam taşıyor. İnanışa göre burası, binlerce yıldır Cin Padişahı Mir Cin'in ve onun devasa ordusunun başkentidir. Bölgedeki en büyük tabu, çarşamba günleridir. Efsaneye göre Cin Padişahı divanını çarşamba günleri kurar. O gün tepeye izinsiz ayak basanlar, görünmeyen nöbetçiler tarafından cezalandırılır. Yıllar önce bu uyarıları dinlemeyen bir defineci, gece yarısı höyüğü kazmaya gitti. Sabah olduğunda köylüler onu tepenin eteklerinde buldu. Vücudunda tek bir çizik bile yoktu ama dili tutulmuştu. Ölene kadar tek bir kelime bile edemedi. Gırnavas bugün hala sessizliğini koruyor. Toprağın altında hazineler mi var, yoksa uyanmayı bekleyen bir ordu mu? Bunu öğrenmenin tek bir bedeli var. Aklınızı kaybetmek. Yorumlarda buluşalım.